Vallahi iyi yırttınız kardeş. Açıkçası bu kadar erken beklemiyordum.
Allah razı olsun abi. Avukatımız aslan gibi çıktı. Bir de yükü dostlarımız yüklendi.
Allah onların yardımcısı olsun. İnşallah bir af maf çıkar da kendilerini dışarı atarlar.
İnşallah abi inşallah. Rabbim tüm mahkumlara bir an önce ailesiyle kavuşmayı nasip etsin.
Amin.
Amin. Abi var mı bu Sami'den bir haber?
Sami sokaklarda gruplarla toplanmış. Emanetle uyuşturucu indirmiş yavşak. Cengiz'in intikamını almadan da ölmem diyormuş.
Vallahi kimin öleceğini biz de değil abi. Allah bilir.
Ya yanımda olun ya da çekilin köşenizde ben izleyin diyormuş.
Çıksın abi o zaman ortalığa. İntikam sokaklarda.
O ne yılandır Özgür'üm. Son dakikaya kadar çıkmaz piyasaya. Ama bak dikkatli olmak lazım. İyi oyun kurar yavşak.
Ya biz onun oyununu başına geçireceğiz abi. Yeter ki bir kafasını çıkarsın.
Şimdi kim bunun yanında abi? Kimler bunlara destek veriyor?
Bülent Necevat Yavşak'a mallarını satıyor. İlhan Murat Yavuz da işlerini kovalıyor. Kasası da Özcan Götü.
Ne kadar sütü bozuk var toplamış bir araya.
Boş edememişler kardeş. Bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye.
Aslan aslanla, sırtlan sırtlanla gezer diyorum.
Bizim hedefimiz Sami olmalı abi. Öyle boş beleş mermi patlatmak yok.
Bak ayık olun Savaş. Bu zamana kadar beklemesinin sebebi sizi düşürmeye çalışmak. Yoksa şimdiye çoktan bir karşılık verirdi.
Vallahi abi biz mahalledeyiz. Sağlamdayız.
Ki zaten buraya gelse de bizi düşüremez ki.
Siz de elinizden geldiğince mahalleden çıkmayın kardeş. Kimle görüşmek istiyorsanız çağırtın buraya gelsin. Teşkilatçıdır Sami. Her yanınıza geleni dost sanmayın.
Bizim dostlarımız belli abi. Sami'nin ajanları da bizim içimize giremez.
Öyle deme kardeş. Su uyur, düşman uyumaz.
Aynen abim. Tedbirli olmakta fayda var. Düşmanını küçümsersen kaybedersin.
Kesinlikle kardeş.
Abi siz şu torbacıları bir zıplatın. Sami de desin ki bunlar bütün enerjilerini bu torbacılara harcıyorlar. Ki yanındakileri rahatlatsın.
Mantıklı. Şimdi korkularından Sami'nin dizinin dibinden ayrılmıyorlardır şerefsizler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk kardeş. Siz de hoş gelmişsiniz.
Eyvallah.
Koy Mahmut ha. Hoş geldin abi.
Bulduk abi.
Eyvallah kardeş.
Yok kardeş.
Siz de onların yanındaki çocukları bir zarflayın. Bu Sami nereye gidiyor, nerede görüşüyor, nerede ikamet ediyor öğrenin kardeş.
Onların hepsi fıs halo. Bir mermi patlattın mı bir tanesi kalmaz.
Patlatın o zaman dayı. Daha ne bekliyorsunuz ki ne? Bak hele sana bir şey söyleyeyim mi dayı? Sizin bu güzelliğinizi var ya abigil ölene kadar unutmaz ha.
Durun oğlum. Kimseye bir şey patlatmayın abigile danışmadan. Çoluk çocukla uğraşmıyor. Hedef o moruk. Amına koyayım. Götündeki kıl beyazlamış bizle uğraşıyor hala.
Götlerinden şırıngayla kan almak boynumuzun borcu.
Doğru söylüyorsun baba.
Yavşaklar.